Şimdi bir de karar verilsin. Mesele bir milli güvenlik meselesi mi? Kadınları korumak için Milli Güvenlik Kurulu devreye mi girsin? Hani yaklaşım bu. Şeref Malkoç'tan gelen açıklama bu. Yoksa sadece sokaktan yükselen bir sitem mi? Bir sitem diyerek geçiştireceğimiz bir mesele mi? Feryat var, insanların canı yanmış, evlatlarını kaybetmiş. Sitem diye nitelendirmek siyasetin dilinde ya da siyaseten kurulan cümlelerde yeterli kalıyor mu? Bakın etrafınıza dediğimiz konu işte. Buyurun, 17 yaşında 71 ayrı suç kaydıyla yine bizimle birlikte sokakta, caddede, trafikte, AVM'de gezenler, dolaşanlar var. Ve bu yüzden zaten kendimizi yarı açık cezaevinde gibi hissediyoruz.
Türkiye'nin dört bir yanında tırmanıyor şiddet sarmalı. Bursa'da motosiklet hırsızlığı ve kapkaç yaparken güvenlik kameralarına takılan Batuhan A da otostop çekerken yakalandı. Henüz 17 yaşında 71 ayrı suçtan sabıkası vardı. Tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bursa'da, Hatay'da evlerinin önünde, teraslarında rastgele ateş etti şehir eşkıyaları. Dakikalarca kimse dur demedi.
Ay.
Afyonkarahisar'da düğünlerde, İstanbul Başakşehir'de de düğün konvoyunda ateşlendi silahlar. Afyonkarahisar'da 14 kişi gözaltına alındı. İstanbul'dakiler henüz yakalanamadı. Şiddetin bir başka adresi de yine İstanbul'du. Bu kez Kağıthane'de aynı sanayi sitesinde çalışan rakiplerine saldırdı şehir eşkıyaları. Çekiçle aracın camlarını kırdılar, sürücü kanlar içinde kaldı. Ve bu bir ay içinde aynı kişiye ikinci saldırıydı.
Akü işi yapıyorduk beraber. Ayrıldıktan sonra beni tehdit etmeye başladı. Bundan bir ay önce de 12'si Ağustos'un kapımın önünde gelip bana çocuklarıyla beraber saldırdılar, darp ettiler.
Silah kaçakçılığında üretimin adresi ise İstanbul Pendik'te lüks bir rezidanstı. Özel yalıtımlı rezidansta üretilen 196 tabanca ve bu tabancalara ait 196 şarjörle 3061 mermi ve yüzlerce tabanca gövdesi ele geçirildi. Her geçen gün tırmanan cinayet ve şiddetin aracı olarak kullanılacaktı. 9 kişi gözaltına alındı.